Herkese merhaba, ben Sakarya Üniversitesi Ortadoğu Enstitüsü Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Caner. Çalışmalarımı İran siyaseti üzerine yürütüyorum ve bugün sizlere İran ile A B D arasında son dönemde gerçekleşen nükleer müzakerelere dair görüşlerimi ve analizlerimi sunmak istiyorum. Öncelikle bugüne kadar iki tur nükleer müzakerenin gerçekleştiğini söylememiz lazım. İlk tur on iki Nisan'da Umman'ın başkenti Maskat'ta gerçekleştirildi. İkinci tur on dokuz Nisan'da İtalya'nın başkenti Roma'da gerçekleştirildi ve üçüncü tur yarın, yani yirmi altı Nisan'da tekrar Maskat'ta gerçekleştirilecek şeklinde medyada çıkan haberleri okuduk. İlk iki turu değerlendirmek gerekirse taraflar açısından tarafların yorumlarına, tarafların bu müzakerelerden edindikleri izlenimlere baktığımızda, kendi resmi söylemlerine baktığımızda son derece olumlu bir sürecin devam ettiğini söyleyebiliriz. Buna ek olarak teknik heyetler arasında bir müzakere sürecine geçileceği şeklindeki açıklamalar siyaseten ve müzakerelerin esasına ve müzakerelerden beklenen ana hedeflere dair bir fikir birliği içerisinde olunduğunu ve bundan sonra işin teknik altyapısının hazırlanacağını bizlere düşündürtüyor. Peki neden şimdi bu müzakereler gerçekleşiyor? Aslında iki taraf için de bunun özel sebepleri var. İran için sebebi çok açık. İran üzerine uygulanan uluslararası yaptırımlardan bir an önce kurtulmak ve ekonomisini düze çıkarmak istiyor. Özellikle iki bin on sekizde Trump'ın A B D'yi nükleer anlaşmadan çekmesinin ardından İran ekonomisi son derece kötü bir dönemden geçmişti. Bunun üzerine iki bin yirmi yılındaki korona salgını ve daha sonra birbiri ardına yaşanan negatif gelişmeler, en son geçtiğimiz yıl özellikle yedi Ekim sonrasında İran'ın bölgesel kayıpları Lübnan'da, Suriye'de İran'ın A B D ile müzakere masasına oturması gerekliliğini İranlı karar alıcılara düşündürtmüştü. A B D açısından baktığımızda ise Donald Trump'ın iki bin on beşteki nükleer anlaşmayı her zaman zayıf bir anlaşma olarak bulduğunu, A B D'nin çıkarlarına aykırı bulduğunu görmek mümkün. Zaten iki bin on sekizde A B D'yi bu anlaşmadan çekmesinin altında yatan sebep de buydu.
Trump her zaman İran'la daha iyi bir anlaşma yapılabileceğini düşünüyor. A B D'nin bu konudaki motivasyonu aslında hem ekonomik, yani Trump'ın kendi e, iş bitirici, iş adamı tarzının getirmiş olduğu bir e, motivasyon söz konusu. İran'la bu anlaşmayı yapıp ekonomik anlamda A B D'ye bir katkı sağlamak. İkincisi, İsrail'in bölgedeki güvenliği açısından İran tehdidini bir nebze olsun İsrail adına dizginlemek. Üçüncüsü ise petrol ve doğalgaz kaynaklarının son derece önem arz ettiği Çin için Çin'le olan rekabetinde özellikle İran petrol kaynaklarını kontrolünü bir nebze olsun sağlamış olmak. Bu üç sebepten ötürü aslında Donald Trump'ın İran'la anlaşmak istediğini görüyoruz. Peki bölgesel aktörlere, onların pozisyonlarına baktığımızda ne söyleyebiliriz? Aslında iki bin on beş anlaşmasından bu yana on sene geçti ve Orta Doğu jeopolitiği radikal anlamda dönüştü son on sene içerisinde. Dolayısıyla iki bin on beşteki anlaşmaya taraftar olanlar veya karşı çıkanlar şeklindeki e, imajın da değiştiğini görüyoruz. Özellikle Körfez ülkeleri son dönemde İran'la normalleşme sürecine girdikleri için ve yedi Ekim sonrası e, bölgede gerçekleşen çatışma iklimi Körfez'i birinci dereceden tehdit ettiği için onlar da bu anlaşmaya bu sefer taraftarlar. iki bin on beş anlaşmasından farklı olarak Körfez bu sefer bu anlaşmayı destekliyor. Özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Umman zaten arabulucu olarak bu anlaşmanın, bu sürecin tam kalbinde yer alıyor. Diğer aktörlere baktığımızda Türkiye'nin her zaman olduğu gibi diplomasiyi öncelediğini ve e, İran ile olan müzakereleri desteklediğini, İran'ın nükleer meselesinin barışçıl yollardan çözülmesini desteklediğini görüyoruz. Türkiye her zamanki pozisyonunu koruyor. Elbette bu anlaşmaya karşı çıkan aktörler de var. Bunların en başında İsrail'i zikretmemiz lazım. Özellikle Trump'ın Netanyahu ile olan basın toplantısında birden İran ile doğrudan görüşüleceğini söylemesi sonrası Netanyahu'nun yüzünün nasıl düştüğünü herkes hatırlayacaktır. Netanyahu açıktan Trump'ın bu kararına itiraz edemese dahi İsrailli siyasetçiler, Netanyahu'nun ekibi anlaşmayı ve müzakere sürecini sabote etmek için çeşitli yöntemleri kullanacaklardır. Kullanmaya çoktan başladılar bile. Son olarak şunu söylemek lazım. Elbette bu sürecin başarıya ulaşıp ulaşmayacağı tarafların hem kendi iç dengelerini, iç kamuoylarını, iç siyasi aktörlerini yönetebilmelerine bağlı hem de dış aktörlü, aktörlerle olan ilişkilerini yürütebilmelerine bağlı. Fakat şunu görmek mümkün, iki tarafta Gerçekten bir anlaşma yapma konusunda son derece istekliler, son derece samimiler. Müzakere sürecinde pek çok farklı etken var, engeller var, engellemeler var. Fakat şu zamana kadar tarafların bu engelleri bir şekilde aştıklarını görüyoruz. Fakat ne olacağı tabii ki hiç belli olmaz. Burası Orta Doğu. Gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Şu da bir gerçek ki İran ile yapılacak bir anlaşma bölgesel dengeleri, bölgesel jeopolitiği, bundan sonra Orta Doğu'da krizlerin mi yoksa istikrarın mı belirleyici olacağı sorusuna önemli bir yanıt sağlayacak.